Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Furnite Mod e, göstereceğim. Nasıl mod açılır. Olmazsa bunun ikincisini çekerim. O da olmazsa e, artık YouTube'dan bakarsınız. Bu arada ben telefondan oynuyorum. Minecraft P oynuyorum. Minecraft Pocket Edition. E, şimdi ilk önce Play Store'a gelin, ben bir videoyu keseyim. Evet arkadaşlar, Play Store'a geldik buraya. Furnite Craft. Dur, yanlış yanlış yazdım galiba. He, Furnicraft Addon for M C P E. Tamam, Minecraft Pocket Edition. Arkadaşlar bunu yüklemeniz gerek gerekecek. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Buraya gireceksiniz. Şimdi burada next çıkacak arkadaşlar. Aynen, ilk başta Hı, arkadaşlar. He, tamam. İlk başta böyle bir yer geliyor galiba. Sonra buradan sonra aşağı ineceksiniz. Yok, aşağı inmenize gerek yok. Next diyeceksiniz. Bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz bu arada. Sonra next diyeceksiniz arkadaşlar. Next'ten sonra buraya e, next gelecek bir daha. Sonra bundan sonra arkadaşlar install and play gelecek. Tabi bende yüklü. O yüzden bir daha yüklemeyeceğim. Sonra bunu yükledikten sonra arkadaşlar bir de ee, nerede olduğunu göstereyim eşyaların. <clears throat> Şu haritaya gir girelim. Arkadaşlar e, like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü buna benzer videolar gelecek. Dislike da atmayın lütfen. Çünkü ikincisini çekeceğim. Hem yani olmadıysa da kötü demenize gerek yok. Çünkü bende oldu hem. Heh, ben bir şey yapayım. Lan okçu. Bir yaratıcı da olamadı. Anam. Ya oğlum. Ha arkadaşlar, ben böyle ev yapmıştım. Creeper patladı tabi. Ee, böyle eşyalar var. Ben evimi şöyle yaptım. Göstereyim hatta. Tabi Creeper patladığı için böyle bir ısıtıcı vardı. Arkadaşlar işte bu modda böyleydi. Hatta bu merdiven değil, bildim şöyle merdiven var. Sonra arkadaşlar şurada arkadaş şeyi var için.
Tabi bende olmuyor. Sizde olabilir. Sonra bir de aile kurmak için evlenme teklif edersiniz. Tabi ben yapmadım. Ben bildiğin sadece eşyaları kullanıyorum. Sonra P C de var. Böyle videolarda gösterdiği gibi demirden falan yapmanıza gerek yok. Bu da patlamış oğlum. Nasıl hepsi şey olmuş? Arkadaşlar böyle kulaklık yeri, oyuncu masası da var. E, büyük ihtimalle evet o da. Bu ben kırmızıyı seviyorum. Kırmızı gelene kadar böyle. Ay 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 kırmızı gel, evet. Kırmızıyı ben çok severim. Yani kırmızı oyuncu koltuğunu. Sonra bu da bu, burada şey var böyle. Ee, mezar için tabut var. İşte arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü e, başka video da gelecek. Diğer videoda sürpriz olsun. Bay bay.